Selamun Aleyküm. Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalından Çanakkale 1915 Köprüsü projesine hoş geldiniz. Öncelikle projede çalışmalar 4 vardiya şeklinde gece ve gündüz olarak devam ediyor. Herhangi bir aksaklık asla yok. Bazı arkadaşlar aksaklık olduğunu söyleseler de kesinlikle öyle bir durum söz konusu değil. Tabliyelerin yukarıda birleştirilmesine devam ediliyor. Yaklaşık 2 hafta içerisinde tamamen tabliyeler montajlanmış olacak. Şu an tabliyeler üzerinde ve şantiyede devam eden son rötuşların ardından tabliyelerin montajları bittikten sonra köprü ayak diplerindeki tabliyeler yukarıya alındıktan sonra tamamıyla yol tabliyeleri bitmiş olacak ve peyzaj işlerine müteakip asfalt serimi yapılacaktır. Özellikle son günlerde gerek yayınladığımız videoların yorumlarında, gerek yazılı ve görsel medyada köprü geçiş ücretini eleştiriyorlar. Yani 150 TL'nin çok olduğunu söylüyorlar. Fakat feribotla 1 saatte karşıya geçmek 75 TL karşılığında daha cazip geliyor bazı arkadaşlara. Onların eleştirdiği siyasi durumdan dolayıdır belli. Ve özellikle köprüden öncelikli olarak onların geçeceğini de biliyoruz. Ve hala şunu anlamayanlar var. Hizmetin siyaseti olmaz. Ayrıca eleştirilerinizi seviyeli yapalım. Eleştirebilirsiniz, haklısınız. Ama seviyeli olunca eleştiri eleştiridir. Zaten seviyesiz eleştiriye cevap bile vermiyoruz. Kısa zaman içinde tekrar bilgilendirme arzı yapılacaktır. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ve tüm heybetiyle Çanakkale 1915 Köprüsü sizlerle efendim.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final.